İçeride.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir canlarım. Bizleri soracak olursanız çok şükür Allah'ıma iyiyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün e, Hümeyra'mla açtım videoyu. Bir baktım Hümeyra'm gelmiş, sürpriz yapmış bana arkadaşlar. Akşam giderken gelmem melmem diyordu. Evet arkadaşlar, bugün de benim e, Rabia yeğenim gelecek. Onun için de e, kahvaltımızı yaptık. Çocukları da saz kursuna saldık. Enes'le Gamber'i. Kahvaltımızı yapalım arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim etrafımızı. Ondan sonra temizliğimizi yapalım. Misafirimiz geldiğinde tekrardan görüşelim değil mi Meyra?
Aynen öyle. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bir soracak olsanız iyi işte. Hayat devam ediyor valla.
Devam ediyordu.
Değişen pek bir şey yok yani.
Aynen öyle.
Sabah akşam aynı.
Esas da. Evet arkadaşlar, şöyle ben bir de dışarılarımızı göstereyim. Ve bugün ben ne yaptım onu göstereyim canlar. Hiçbir şey yapmadım ama yapacağım. Şöyle temizliğimi yapacağım arkadaşlar. Sabah temizliğimiz. Etrafımız dağınık. Çoluk çocuğu saldık. Evet arkadaşlar, ben sabah kalktım. Bulaşıklarımı makineye koydum. Makinede bulaşıklarım yıkanıyor. Ondan sonra burada var biraz da sabah yumurta falan haşladım. Şöyle tatlımı da yaptım arkadaşlar. Hümeyra diyor ki iyi ki bir bunu biliyorsun diyor. Olsun annem diyorum, bunu bilin bari diyorum. Ee, evinde malzeme bu oluyorsa uygun bunu yapabiliyorum yani. Malzemem de olduğu için. Bununla yetinmeyi biliyor. Evet arkadaşlar, zaten e, yemek konusunda da e, tasam yok arkadaşlar. Dün yemeğim e, fazlasıyla yaptıydım. Onu da çok yiyen olmadı. Yarına bakalım bir ekstradan bir yemek falan yapabilir miyiz? Yoksa onu mu yeriz bilmiyorum. Tatlı yaptım çayın yanına işte. Vallahi arkadaşlar dışarıyı görün, yaz havası sanki yaz geldi. Günlük güneşlik vallahi. Kemal en sonunda bitirdiler de kümesi çok şükür. O da yok. Güvenciri de buraya çıkarttırdım. Biri ölmüş arkadaşlar, eşinin biri ölmüş de. E, bu da güneşlensin dedim, evin içine koydular sanki dedim, ev dedim, şey mi dedim, acık Enes Gamber'le dövüştüm de Gamber çıkartmış yazık giderken. Şu güneşe bakın güzelliğine güneşin. Allah'ım hakkımızda hayırlısını versin arkadaşlar. Gerçekten de yağmur yok, kar yok. Şimdi kar olacaktı, soğuklar çatır çatır olacaktı da. Ondan sonra cema sularımız yok. Yarın sularımız biter. Oldu o zaman arkadaşlar. Misafirlerim geldiğinde tekrardan görüşürüz.
Bunu da alıver annem oradan.
Evet arkadaşlar.
Şunu da şuraya koyuvereyim yakın.
Şöyle
Hayır,
Bunlar Sultan vallahi kusura bakma dedin ya bacım.
Çocuğumuzu.
Dayanamadı anam kok kazalım dedim, o da kazalım bacım dedim. Şöyle de Rabia yeğenim kahvemizin yanına getirmiş.
Yenge. Bunu sağ mutfağa
Sağ ol, ellerine sağlık Rabişim.
Yallah Arabistan.
Şunu mu sen? He, onunla ben.
Hoş geldiniz bu arada.
Sami içeri.
Hoş bulduk.
Allah döküldü. Hoş bulduk.
Sen zaten her gün buradasın. <laughs> Demene gerek yok.
Ne varım ya?
Sen ev sahibisin.
Sen e, ne yaptın?
Onun gibi bir şey.
Siz de içiyor musunuz?
He, bizimki buradan geliyor.
Yo, Sami Yusuf'a diyorum, Sefer Ali'ye.
Şuna da alacağım anne, yeter.
Yo, almadım olsun.
Rol gibi.
Tabii şuraya bırak.
Ekmeğin üstüne dökülüp
Ekmeğini araya koydun, yufkayı çıkarttın dedin Ümüş.
Evet.
Hmm, iyi.
Şey sürmedim ama de.
O erir.
Olsun ya.
Şuraya getirseydin sobanın yanında erirdi.
Kura getirseydik olurdu da. Yazık bu arada da bayram işlem gelmişti.
Hı.
Kambere kapı örtülmüş kalmışlar dışarıda.
Bir sene çevir çevir kassaydın bacım.
<laughs> Ben mi çıkamazdım ki abla, birinci kattan merdivenlenmiş. Tabii çıkamazdım.
Şu yukarıya çıkacak herhalde.
He. Ki vallahi abi ikimiz gidelim de açalım mı teyzem? Nasıl sevap olur?
Ben mi çıkacağım?
He kız sen çık kır yazık. Gel gidelim kahvemizi içelim de.
Tam bir kahvem çıktı.
Kahvesini içsin de
He vallahi nasıl sevap olur kurban oldum mübarek.
Bana oturuşuversinler dışarıda.
Şey bak, yenge bir dakika.
Yoklar dışarı rüzgar, halam hasta ya.
Nereden gelmişlerden?
Ya hastaneye.
Şey eniştem herhalde ekmek almaya çıkmış. Sevim halam da e, sofrayı çırpım derken mutfağın kapısı da açılmış. Cereyan yapmış.
Hı?
O da örtülmüş.
Kap, kapı nasıl kilitlemişim?
Şey ya, çelik kapı ya.
Örtüldü ya.
Örtülünce de açamamışlar.
Sabahın ben mutfağı açtım, Rabbim yaptırdığı çarptı.
Hmm.
Oldu o zaman arkadaşlar. Bitti le.
Başka yok ana, kendi yapsın bunu. Vallahi erindim be.
Bize de afiyet olsun arkadaşlar.
Geliyorum lan.
Kahvemizi içelim de yardımseverliğimizi bir yapalım gelelim.
Dökmüş.
Evet arkadaşlar, bayramın işlemi de kurtardık şöyle. Merdiveni, demir merdiveni varmış. Can kurtaran Rabia'm da sağ olsun. Halamı da kurtardık. Yo halam gidelim, ablam var vallahi. Ablam gül olmasa gelirdik de.
Ellerimi yıkayayım.
He hadi yıka.
Oturma mı, çay içme mi?
Yo işte şimdi anaplam var. Bunlar bize misafir geldiydi. Ben sizi düşündüğüm için geldim. Şimdi bunlar kalırlar dedim. Gamber'de gelin adar.
Kapıydık bile kalırlar ne?
Değil mi Hümir abi işte koysun bana. Sen şey etme, halam gayrı koyar onu. Evet arkadaşlar, şuradan çıkarttım Rabia'mı da. Geldik ki halam yazık. Garajdaymışmış. Eniştem de lavaboya girmiş. Biz de Arif ablam şey getirmeye gitti yar diyor. Merdiven. Merdiven de bir avurmuş vallahi. Şuraya kurduk arkadaşlar şöyle. Korktuk ya. Acık yine de iyi oldu şöyle arkadaşlar. Demir merdiveni de acık eniştem yazık onların annem uğraşmış ya. Uğraşılacak gibi değil.
Vallahi. Rabia hadi teyze diyor. İki çocuğum da var diyor. Bir şey olursa inşallah bir şey olmaz. Kurban olduğum Allah'ım yardımcı oldu da. Oy biraz korktum arkadaşlar yine de. Ne olur ne olmaz eniştem de yaşlı. Demir şeyi kaldıramadık nasıl ağırmış. Bizim can kurtaran arkadaşlar. Allah birini bin istiyor abi şey. Yok öyle demek nasıl sevap oldu biliyor musun? Ne kadar sevap kazandık vallahi. Kaldılardı bak kaldıydık diyor.
Açacağız
Kamberi bekleyeceklerdi. İyi oldu. Kahvemizi içtik koşarak geldik arkadaşlar.
Şu an şey çok güzel oturması olur.
He. Yazın burada otururlar işte.
Var mı bunların çocukları?
Hı?
Çocuklar var mı?
Var canım, oğulları gelir, oğulların çocukları var.
Acayip yapmışlar vallahi orayı.
Böyle olacak ne? Hayatta bir tane.
Bir de bahçesi çok.
Bahçesi iyi. Bak hele hiç ot çöp var mı? Nasıl çıklı topladıydık geçen.
Demir burada düştüydü.
Evet arkadaşlar şöyle Rabişimle de giderken çekim. Halam hediyemizi de verdi. <laughs> Ay. Git kız git. Biraz korktum ya demir ya eniştem kapıya düşürürken incik dedim Rabia.
Ağır bir de hafif bir merdiven değil, çok ağır.
He.
Yine iyi kaldırdı.
Vallahi. Hele oradaymış eniştem. Burada Arif ablamgilin öyle merdiveni gitmez ki.
Sesi geliyordu çünkü ya ben dedim ya ses geliyordu.
Merdiven gitmez buraya.
Kendi kendine bence konuşuyordu.
He. Anam iyice ne kadar şey diyor gelemediler diye.
Kim olsa gelemez o merdiveni kaldırması kolay mı?
Vallahi bak <laughs> ne derler kız.
Yine iyi kaldırdı.
İyi kaldırdı va. Ben diyorum ya ben, ben de biraz şey korkusu var. Böyle düşürecek diye.
Bir de adam yaşlı, genç birine olsa da kaldırdı. Sen yaşlı adam.
Evet arkadaşlar, annem domates turşusunu da açtı.
Bari hiç erimemiş Meyra.
Taş gibi duruyordu.
Taş gibi duruyor hanım, olmadı mı yoksa?
Önce turşu mu kaldı teyze ne diyorsun?
Ne teyzem hiç erimemiş. Şunları alın da bir.
Olmuştur.
Evet arkadaşlar biz Rabia ile can kurtaran gibi gittik geldik. Şimdi de yemeğimizi hazırlıyor.
Kapıyı açmışlar arkadaşlar.
Ama bir görseydim video çekseydik acayipti vallahi bak. Yine iyi çıktık.
Teyzem beni birinci kata çıkardı.
Tam birinci kattan da yüksek gibiydi Rabiş.
Tabii yüksek normal.
Demiri şeyi kaldıramadık mı? Merdiveni.
Merdiveni de.
He.
Rabia ablam çayımızı demledi canlar. Ondan sonra hinci de çorbayı koyuyor. Yemeğimiz de orada ısınıyor. Yemek var, çorba var. Ondan sonra
Evet arkadaşlar ben makarna yapacaktım da Rabia gerek yok dedi, yemeğim var dedi.
kok, kok da söktük.
Zaten ana, bize çıklık koku yeter dedi, iyi o zaman.
Şunu almaya çalışacaktım.
Üstten alsın da niye altından alıyorsun ya?
Önceden şey hasta halama giderdi ki orada pek tatlı giderdi bu turşu ya.
Yo altta ne dedim şunu. Hadi ben alanlar mı gidelim?
He.
Yine git Sibel yengen sana yine şey de şu çok şey sert geldi.
Ya o zaman onun evinde şey derdi anne, böyle değişik bir ev vardı yani mağara gibi. İlk eski evi.
Eski evlerim diyor Rabia.
Teyze yeter mi çorba?
Hepinize koy teyze.
Kaç kişilik?
Ee, iki bizi.
Şey orada küçük var ya onlara da koydu ya, koymuş herhalde annem.
Yo ben aldım da hepsine yapmıyor gibi ben.
Yok ben koymasam. İyi.
Hepsine yapmıyor gibi.
Yap yap koy.
Koy çocukların içmez mi?
Ondan sonra şu turşuyu da koyduk arkadaşlar, turşumuz. Rabia bu da turşu da nasıl iyi olmuş benim hani şeyim var ya. Ne o sar, sarı turşu he.
Arnavut mu?
Rabia ablam baksın bakalım.
Teyzem ki acı ya.
Yok o hiç acı değil o şey sana.
Arkadaşlar teyzem de dün şey sütlaç yapmış.
Böyle Gamber'le şey yesin diye. Yusuf, Enes üçü. Şunu koyalım da ikisini.
Nasıl güzel olmuş. Ellerine sağlık teyzeciğimin.
Sofrayı ben götürürüm ben onu.
Sufra şeyi götürelim seni anne de.
Evet, dur ben götürürüm anne.
O zaman sofrada görüşürük arkadaşlar. Koyduktan sonra çekeriz.
Ekmeğimiz alışmış bak abi.
Çorba için gel, mercimek çorbası var.
Evet arkadaşlar soframızı şöyle hazırladı.
Acı, al dün yemedin ondan sonra da acıktım demişsin annene.
Burada artıklar.
Yiyelim. Bismillah.
Ekmeklerimiz.
Hadi gelin.
Arkadaşlar bu arada ablam çok hastaymışmış vallahi, ağzı yüzü hep mahvolmuş, uçuklamış.
Sen nereye gidiyorsun ya?
Çok kötü hastaymışmış.
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Geçmiş olsun diyeceğim.
<laughs> Geçmiş olsun diyor la.
Ne yapacağım?
Sen de nasıl kötüsün ya?
Öyle düşmanlar.
O zaman afiyet olsun değil mi?
He, çayımızda görüşürüz. Arkadaşlar o kirleştirmişler. Ee, Rabia Gil. Ana nasıl kaçtı ya, tövbe estağfurullah. O dedim bir geldim. Kaçtı. Ya Allah. Allah yaptınız. Geri koydunuz mu turşuları?
Evet. Da şu biber, şey, biberi koymadım ya.
İyi ya.
Yusuf Gil de geliyor biraz.
He, şimdi yerler onlar da yerler, onları da koyarız ya, dursun da. Nasıl yanından çekmişsin ya sen de Ömür.
Şu, şöyle götürüm bari.
Dursun ben iyileştiririm. Uzun gidelim çayımızı içelim de.
Alamam. Kucağıma alamam. İnce olmaz böyle yerleştirim.
Evet arkadaşlar. Daha vallahi nasıl bereketli yemek yapmışsın ya. Çorba da var, nohut da var. Gayrı gelsinler Yusuf Gil de yesin de. Onlar da akşama gelir zaten Yusuf da le.
Dört buçuk hane. Belki belki gelir ya. Hava bozuldu ya biraz da. Sabah diyor ki hani yedinci ayın sıcağı var gibi diyor.
Esas vallahi Hümeyra aynı öyleydi vallahi.
Nasıl sıcak var?
Abam dedim sabahın kalkınca ya Rabbim.
Biz de, biz de sobayı yakmadık dün. Ondan sonra dışarıya çıktım dedim sıcacık geldi. Burnum neydi ısındı.
Biz de var ya Hümüş, akşam yattım ya yatak odasına, sobamızı iki üç gündür yakmıyorduk, hava iyiydi. Baban yaktı bir gün, bir gün yaktın iki gün bayağı şişi oluyor etkisi. Onda bir yattık anam, bir üşüdüm bir üşüdüm, kalkmaya değilim, saat on iki oldu siz gidince. Aman dedim ki dışarıya kim çıkacak? Gambere dedim desem yazık olur. Bugün dolduralım da yakalım valla, ben çok üşüdüm.
Onun Yazık ya.
Üşüye yani üşüye üşüye uyudum, anladın mı?
Sobanın şeyi. Yusuf gelsin de hepsini bir doldursun koysun sizinkini.
<laughs> Vallahi bak.
O şey, o hiç erinmiyor şimdi.
Yo erinmedim ya da gece on ikiyi geçti.
Dolduruyor koyuyor.
Şimdi, şimdi kim çıkacak dedim. O yüzden şey ettim.
Öyle, bir de öyle bir de zobanız var, şeyiniz var. Hadi olmasa da don yok desek neyse.
Hey vallahi diyorum ya nasıl şey ettim. Aman dedim git anam. Üşüyor üşüye şey yaptık. Gel.
Tatlıları da götürdük.
Götürdün mü?
Götürdük. Şunları bir bunun içine koyayım da kalabalık olur.
He teyzen götürsün onların da Hümüş o tepsisinde. Gerçi diyor ya toplu şey diyor ya toplu getirin Hümeyra benim tabaklarımda var ya diyor.
Ya ben götürürüm ya. Bir yenilsin de ben götürürüm bari.
He. Aynen öyle.
Nasıl olsa toparlar.
Evet iyi oldu can bu arada. Biz ben hiç çıkartmayacaktım vallahi. Çeyirdek de getirsinler abi iş.
Kız yenge. Model nasıl?
Evet arkadaşlar tatlımızı da koymuşlar.
Neden attı? WhatsApp'tan mı?
Çayımızı da demledik.
Sen de buraya gel Hümüş.
Demiyor oğlum.
Ana arkamdayım.
Abla sen şey oturaydın, çekyatta
Ha, şey görünmüyor da.
Senin benim.
Ama
oturaydın kuzum.
Zaten sırasını
burada rahat şöyle.
Rahat mısın?
birleştirmişsin.
Bakar
Birleştirmişsin ya.
Senin haberin yok.
Şurası önemli oluyor biliyor musun yenge? Şu kenarı.
Yo saydım ben saydım.
Şunu mu diyorum?
He, o yüzden diyorum ya.
Saydım.
Sen zaten şimdi
Gözünüz aydın çocuklar, arkadaşınız da gelmiş. Abi Enes kocuğumu bir çıkaraydın oğlum.
Gel oğlum. Allah senin belanı versin.
Bak hele bir sefer Sami Yusuf'a yazı getirmiş adam.
Sami Yusuf dışarıya gidecek yazmış top oynamaya.
Hmm.
Yo hava bozuldu, benim sırtım üşüdü ya vallahi üşüyorum.
Git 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 git.
Ya sabah çıktı ya Yusuf diyor ki anne yedinci can sıcağı var diyor.
En sadece bana Enes.
Ama sabah sıcaktı.
Hı.
Var var birinci değil su bardağı.
Ama şimdi bozdu. Ne?
Sana acıdım bak ne var duvarda.
Var var bir poşet.
Ne yap lan?
Su bardağı.
Gel lan tava girek mi?
Çay bardağımızda petrola bimde mimde şundan yok ki
Enes çök. Bırak da beni. Tamam ya dur.
Gamber de yetmiş beş liraymış.
düz bardakta işte.
Paşa Bahçe'nin ben duran aldırdım.
Ben şundan benim şunu doldum tamam gel şimdi ha.
Bizim de yok beş bardağımız var.
Tavayla gel ama ha.
Hmm.
Bim'deki şey miydi? Tavayla gelmezsen saymam.
Ben onu sevmiyorum ya.
Düz.
Tavayla gel tavayla.
Almış sen de çayını.
Gelin kaynana iyi atlatmışsınız vallahi bacım, iyi yakalanmışsınız. Öyle böyle değil. Bizim köyde öyle şeyle yoktu vallahi, hiç hastalık yoktu.
Acıdım teyzeme ya. Ağzını ilk defa öyle görünce. Kurban olduğum teyzem.
Virüsmüş, virüs, virüs.
Ama ben böyle hastalık görmedim Rabiş. Boğaz ağrısı vardı.
Tamam virüs şimdi Nevşehir hep virüsmüş. Virüs.
Allah Allah. Şu bir geçirdiğimiz virüsten.
Hı, bu başkaymış.
Aba.
İnsülin müydü neydi bir şeydi ama.
Amanın.
Şimdi herkes zaten hastanede maske takıyor.
Hmm, maske.
Esas maske bir çuvalmış.
Çünkü hastalık dayıldı. Biz o gün seferlerle gittik ya yer yok.
Esas yazın
Nereden gitti?
Sever Ali ne edeceğinize ameliyat olacak mı Sever Ali?
sorun geldi.
Tabii daha gidecek.
Bak bak.
Yeşil bari otobüs.
Ay
Olmayacağım olmayacağım.
He bak.
Çok iyi böyle yapacağım.
Oldu o zaman arkadaşlar. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın canlarım.
Allah senin belanı.
Ondan sonra like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Gel lan şey ya da.
Rabia e, bana çıkmıyor teyze senin şeyin diyor, kanalın diyor.
Niye?
E, beş altı saatten sonra, bir günden sonra geliyormuş.
Bekle.
Şey bildirim mi geliyor?
Bildirim. Geç geliyormuş.
Ne İnternet öyle ya. He.
Ama abone değilim şumuş. Bunun bir telefonum değişiyor diyor.
Ben bunu sevmiyorum ki ya.
Aboneyim de diyor.
Telefon değiştirmiyorum ya.
Erengir'e gidelim canım istediğim.
Ondan mı?
Ne bileyim ben.
Ne diyor Rabia bir anlat derdini.
Değiş. <laughs>
Bu da Asra.
Allah Allah.
Oldu o zaman arkadaşlar.
Gel arenaya gidelim.
Hadi çocuklar bir bay bay atın.
Nasıl siz şeyler ya.
Allah Anne ben ondan yem.
Allah'a emanet olun.